Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek, Antalya Ticaret Borsası'nın düzenlediği iki bin yirmi üç yılının ilk kent buluşmaları toplantısının konuğu oldu. Antalya Ticaret Borsası Başkanı Ali Çandır, Antalya Ticaret Borsası Meclis Başkanı Erdoğan Ekinci ve Antalya Ticaret Borsası üyelerinin katıldığı toplantıda hizmet ve projelerini anlatan Başkan Böcek soruları da yanıtladı.
Vermiş olduğunuz maddi manevi desteği biliyoruz ve takip ediyoruz. Ben
Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek, Tahkim Kurulu kararıyla ödül ve ünvanı alınan Kırkpınar Başpehlivanı Cengiz Şimşek'e bir kez daha destek mesajı verdi.
Cengizhan oğlumuz Antalya'mızı gururlandırdı. Türkiye Cumhuriyeti Başpehlivanı oldu iki bin yirmi ikide. Biliyorsunuz Türkiye'de e, tek belediyeyiz. Atasporuyla ilgili iki yüz otuz beş paça bağlayan deriz biz ona. Yağlı güreşçimiz var. Ancak e, Cengizhan herhangi bir doping kullanmamıştır. Açıktır zaten e, yasal süreyle ilgili. Ancak e, yani orada güreştiğinde de Türkiye'de bütün güreşlerde güreşti. Orada da aldığı kemerler var biliyorsunuz. Türkiye'mizde, değişik illerimizde. E, sadece e, test vermeyle ilgili e, işte annesi mi babası mı hastaymış, yaylada telefonunu çekmediğini söylüyor. Ben de şaşırdım. Ben duyduktan sonra hemen zaten bir toplantı yaptım, açıklama yaptım. Siz de onu diyorsunuz. Yani Cengizhan'ın arkasındayız. Ancak bir de Türkiye'de e, federasyonlar değişti.
Evet, Güreş Federasyonu, geleneksel güreş.
Geleneksel güreşte yağlı güreşler ayrıldı. Ayrılınca şimdi şöyledir, askerde bile, nöbette bile, her yerde bir devir teslim vardır. Siyasette bile, belediye başkanlıklarında, kurumlarda devir teslim, bakanlıklarda bile vardır. Bir e, federasyon bir federasyona işte nerede ne var, kaç güreşçimiz var, herhangi bir yasaklı güreşçi değil. Bütün güreşçileri güreştiren federasyon. Empati yapın, çocuğun yerinde olun. Yani bu çocuk Türkiye'de altın kemeri takmış, orada bakanların huzurunda, herkesin huzurunda. Bu çocuğun şimdi süre geçmiş, bir yıl güreştirilmiş, yasaklı değil adam. Şimdi gel senin kemeri alıyoruz. Bu doğru değil ama çocuğun yani doping kullanmayla ilgili değil, zaten yazısında öyle yazıyor. Ee, sadece o adrese yer bildirim yapılmadığı için, yaylada olduğum için diyor bildiremedim.
Bildirimi, adres
Oğlum neden söylemedin? Yani bizim işte herkes yardımcı olur. Yani çocuk bizim çocuğumuz. Ben Cengizhan'ın arkasındayım yani çocuğumuz. Yani şuna sevinmeyiz. Yani zaten e, ikincisi de bizim pehlivanımız Mustafa Taş. O da bizim yani efendim? Yani o da bizim benim güreşçim. Yani belediyemizin, Asat'ımızın güreşçisi o da. O yüzden yani ben zaten ayrıca size televizyonlarımıza bu anlamda Ataspor'un da tüm Türkiye'ye duyuruyorsunuz. Size de ayrıca teşekkür ediyorum.